Desteklemek için yeni bir programı devreye alıyor. Katılımcılar aldıkları eğitimle haftanın 3 günü kamuda çalışma imkanı bulacak. İşte yeni programın ayrıntıları.
İşsizlere haftanın 3 günü kamuda çalışma imkanı sunulsaydı nasıl olurdu?
Harika bir şey olurdu abla ya. Şu an benim babam çalışmıyor. Özel nedenlerden dolayı. Keşke öyle bir şey olsa.
İş arayanları sevindirecek haber İşkur'dan geldi. Üstelik haftada 3 gün kamuda istihdam olanağı da var.
İyi bir fikir. Güzel, uygun olur.
Resmi gazetede yayımlanan yönetmeliğe göre İşkur tarafından açılacak programdan bir aydır işsiz olanlar yararlanacak. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, İşkur'a kayıtlı olmak ve 18 yaşını doldurmuş olmak da aranan diğer şartlar. Ardından eğitimler başlayacak.
Eğitimler çocuk bakımı, geri dönüşüm ve tarımsal üretim gibi farklı alanları kapsayacak ve ilk 4 haftalık dönemde günlük 7,5 saat, toplamdaysa 8 gün olacak şekilde planlanacak.
Bence güzel bir uygulama. Hem onlar adapte olmuş olur hem de yani kendi hayatları için güzel olur.
Yeni programa göre eğitimini tamamlayanlar haftanın 3 günü kamu kurumlarında çalışabilecekler ve bu çalışmaları karşılığında günlük 566 lira ödenecek.
Aslında olabilir. Güzel bir şey.
Bu sürede meslek edindirmeye hazırlık ve kişisel gelişim eğitimleri de verilecek.
5 haftadan 10 aya kadar sürebilecek eğitim aldıktan sonra İşkur tarafından Türkiye'deki açık sektörlere yerleştirilmeleri için kurulmuş bir program.
Nasıl başvuracağız biliyor musunuz?
E-Devlet'ten değil mi? E-Devlet'ten.
Kamuda 10 ay çalışma fırsatı sunacak programa başvurularsa sadece E-Devlet'ten değil, Alo 170 ve İşkur E-Şube üzerinden de yapılabilecek.
Ben şu an işsizim. Başvururuz ama ya, problem yok. Devletimiz nasıl isterse ona göre katkı sağlarız.
Yakın zamanda hayata geçmesi beklenen programla işsizlerin çalışma disipliniyle tanıştırılması ve istihdama kazandırılması hedefleniyor.